Ama yetmiyordu. Hiçbiri yetmedi. Romalılar da şöyle diyor. Çünkü herkes günah işledi ve Tanrı'nın yüceliğinden yoksun kaldı. İnsanlar İsa Mesih'te olan kurtuluşla Tanrı'nın lütfuyla karşılıksız olarak aklanırlar. Tanrı Mesih'i kanıyla günahları bağışlatan ve imanla benimsenen kurban olarak sundu. Böylece adaletini gösterdi. Çünkü sabredip daha önce işlenmiş günahları cezasız bıraktı. Bunu adil kalmak ve İsa'ya iman edeni aklamak için şimdiki zamanda kendi adaletini göstermek amacıyla yaptı. Öyleyse neyle övünebiliriz? Hiçbir şeyle. Hiçbir şeyle. Hangi ilkeye dayanarak? Yasayı yerine getirme ilkesine mi? Hayır. İman ilkesine. Çünkü insanın yasanın gereklerini yaparak değil, iman ederek aklandığı kanısındayız. Yoksa Tanrı yalnız Yahudilerin tanrısı mı? Öteki ulusların da tanrısı değil mi? Elbet sünnetlileri, elbet öteki ulusların da tanrısıdır. İmanları sayesinde sünnetsizleri de aynı imanla aklayacak olan tek tanrıdır. Şu an İsrail'e gittiğinizde kendinize şunu görürsünüz. Kendini çok yüce gören bir halk. İnanılmaz. Yani Hitler e, Almanya'sı bir yana, e, günümüz İsrail'i bir yana. Kendini o kadar üstün görüyorlar Tanrı'nın halk olduklarını sö- söyleyerek. Kendi eylemlerini çok doğru buluyorlar. Kurbanlarını, eylemlerini. Ve bunlar da hiçbir zaman bazen suç bulmuyorlar bazıları. Ve bunu yasaya dayanarak yaptıklarını düşünüyorlar. Yasaya dayanarak bunu yapıyorlar. Ama hiçbir şey kurtaramıyor onları. Ne kurban sunabiliyorlar ne başka bir şey. Hiçbir şey onları kurtaramıyor. Çünkü kurtarabilen tek bir kişi var. O da Mesih. Ama onu inkar edersek bu lütfu alamayız. Çünkü ayet şöyle diyor. Mesih'in kanıyla günahları bağışlatan ve imanla benimsenen kurban olarak sundu. İmanı olmayan hiç kimse kendini kurtaramaz.